Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni ajanımız Vyse'ın yeteneklerini inceleyeceğiz. Bakalım nasıl olacak? Kendisini bir yere arkadan koysak bile önden patlatabiliyoruz ve bunu sonradan yapabiliyoruz. Arkadan koyma işini tam anlamadım ama oyun içinde büyük ihtimalle anlarız. Anladığım kadarıyla sonradan patlatabiliyoruz, yani önceden koysak bayağı iyi olur. Eğer defanstaysak kesinlikle önceden koymayı tavsiye ederim. Tabi bu gülü eğer görürseniz arkanızı dönmeyi unutmayın arkadaşlar. Hele hele açıldığını. Bu Gekko'daki gibi tükürmediği için kör olmayabiliyorsunuz tabi. İkinci yeteneğimiz dikenli çit. Bu yeteneğimizi kullandığımızda anladığım kadarıyla kısa süreliğine böyle bir duvar oluşuyor. Sage duvarı gibi. Anladığım kadarıyla arkasında bir duvar bırakıyor tetiklendiğinde. Önünde de önündeki kişiyi böyle sarsacak, dikenleyecek bir şey bırakıyor. Üçüncü yeteneğimiz keskin sarmaşık. Bu yeteneğin üstüne bastığınızda bir anda etrafta diken teller ortaya çıkıyor. Hem düşmanları yavaşlatıyoruz hem de hasar veriyoruz. Tabi ne kadar hasar verdiğimiz daha açıklanmadı, o ayrı bir konu. Ama yüksek hasar verdiğimizi pek zannetmiyorum. <laughs> Evet, son olarak çelik bahçesi, yani ultimiz. Düşmanın silahlarını bir anda elinden alıyor. Ama elinden alıp ne yapıyor onu anlamadım. Elinden anlık olarak mı silah yok ediyor yoksa başka bir şey mi yapıyor bilmiyorum. Ama birinci silah kesinlikle oynayamıyoruz herhalde. Ne kadar süre oynayamıyoruz onu gerçekten bilmiyorum. Ha bu arada sadece işte birincil olarak bizde bulunan silah gidiyor arkadaşlar. Yani klasikleri aniden çekebiliyorsunuz, haberiniz olsun. Yani düşman kesinlikle sizin tüm silahlarınızı çekmiyor. Yani bu tür durumlar için eğer paranız varsa şerif alıp <laughs> ne olur ne olmaz riske atmayabilirsiniz. Evet, Vyse'ın tüm yetenekleri bu şekildeydi arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.